Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bugün sizlerle beraber futbol oynayacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın, yorum yapın, paylaşın. Bu arada silmiştim, geri yükledim. Bu arada en sonki videoda El Primo kabusu yaşanmıştı. Hatırlıyorsanız. El Primo kabusunu izleyin. Çok tilt oldu herkes. Kaybetmedik gram. El Primo, El Primo ne ya? El Primo harika. Oyun planına bakalım. Garnacho'muz var. <coughs> otuz Hmm. Maç. Bugün online oynayacağız. E-futbol ligi. Kim geldi? Bot mu geldi? İnşallah bottur. Bu bot değil. Ama inşallah kazanırız. Barcelona versus Bayern Münih. Lan iki bin on yedi iki bin on sekiz sekiz iki. Yoksa sekiz iki yenilecek miyim? Şüphelendim bak. Aa! Kontrol ne ya? Sana kumanda ver bakayım. Oğlum daha top alamadık adam. Adam hile mi acaba? Düşün, adam hile ya. Of. Ya futbolu hiç sevmiyorum ya. Ben hile araştırıyorum, yok. Adamlar hile buluyor. Hat- Hatta seve seve buluyor. Hani sanki biliyormuş, kendisi yapmış gibi. sekiz iki galiba. FIFA'da yok mu? Bu adam hile. Hani FIFA'da yoktu diye hatırlıyorum. Bak bak bak. Şimdi FIFA oynayın ya. FIFA daha iyi. Harbi diyorum, FIFA daha iyi. Garnacho. Şimdi vur vur şu topu vur. Allah'ın şizofreni. Garnacho mevkini boşaltma. Otizmli misin Garnacho be? Bu maç yüzünden birkaç oyuncu satacağım. Ne oldu lan? Sarı kart mı verdim hakem? Çıkarım oyunu. Oyunu silerim. Allah razı olsun vermemiş. En son sırf topu aldım diye kırmızı kart vermişti ya. Taraf tutmuş galiba hakem o maçta. Ha vur artık vur ya. Vallahi oyun çok kötü ya. Ya bu kadar rezil bir oyun olamaz. Emirhan Kuri diye bir şey var. Adama hak veriyorum. Bok gibi oyun ya. Botlarla oynamak daha iyi. En azından yeniyorsun ve puan kazanıyorsun. Bunda yenilen taraf annesiz oluyor. Yenilen taraf G oluyor sürekli. Gol lan Harry Kane. Riskli bir maç. Adam hile bu arada. Al. Tüm hileleri açtı şu an. Tüm hilelerle oynuyor kesin. İnşallah takipçimdir de. Ama ben teke teke kır. Eğer bu adam Türkse ve aynı mahallede yaşıyorsak bu adamı ben teke teke düşürmeyeyim. Ya düşürürsem bakın cenaze haberi göreceksiniz. Çocuk tutuklandı diye cinayet yüzünden. Zaten sıcak bastı ya. Çıkacağım şimdi oyundan. Allah'ın otizmlisi. Harry Kane.
There will be one minute added time.
Harry Kane var diye kesin yeniliyoruz. Harry Kane at. Ya yaşasın lan. iki sıfır. Bu arada top e, tuş bazen çalışmıyor. Saçma sapan şeyler oluyor. Ama ilk yarı iki sıfır bitti.
bir iki üç bam. Alejandro Garnacho. Döner kebap. Nacho. Alejandro Garnacho. Döner. Ay çay döner kebap. Skibidi Arda Güler. Neydi öyle bir tane şarkı vardı, yeni çıktı. At şunu artık. O Harry Kane beynine. Otizmli Harry Kane. Bak vurmuyor. Tuşa bastığımı gördünüz. Harry Kane. Harry Kane, Garnacho. Garnacho. Garnacho'yu satıyorum. Satacağım. Garnacho umudumu kırdı. Çok hevesle, büyük bir hevesle almıştım. Kusura bakma Garnacho. O pozisyon. Daha adam mevkini yapmıyor ya. Kendini santrafor sanıyor.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Sen santrafor değilsin. iki bir. Oğlum biz iki tane gol attık. Adam gole gidiyor. sekiz iki olabilir ha. Bu sıkıntı. Yani hiç hoş olmadı bu maalesef. Garnacho al topu. Ona yetişemez kimse. Garnacho asist yap. Harry Kane vur. Otizmli Harry Kane. Harry Kane'i sevmiyorum. Zaten kupa laneti var. Bunun yüzünden kesin kaybediyoruz. Garnacho atarsan seni satmam. Garnacho'yu kesin satacağım. Hatta şimdi değiştireceğim onu ki.
Substitution on the field, number ten, Sane.
Garnacho artık istemiyoruz. Defans koyalım ya.
Number eight, Phil Foden. Number eighteen, Messi. Coming on the field, number twenty-one.
üç sıfır. yetmiş dördüncü yetmiş dördüncü dakika acaba yenebileceğiz mi? Adam beni yensin. Kanalı kapatıyorum ha. Dur şimdi yener falan. O yendi ki.
Bizim kalecimiz kim? üç bir. Bu saatten sonra gram bir şey demeyeceğim. Yenileceğiz. Bir maç atıp çıkacağım yani. Daha doğrusu şey yapacağım. Bir maç atacağım, sonra botlarla oynayacağım. Uzaklardan. Ah be korner. Sileceğim ya. Pesi. Yine, yine sileceğim. Yine yükleyeceğim pesi. Aslında silmek istemiyorum. Sonra ban yiyorum. Ban yiyoruz çünkü eğer öyle yaparsak. Aman diyeyim.
Four added minutes has been indicated.
Benim tarzım anlamadım herhalde. Eyvah. Şüphelendim. Kurtar şu topu. İptal et. O zaman geçsin. Zaman geçsin bu arada. Yanlışlıkla yaptım. Aa kazandık üç bir. Bot değildi adam. Ya futbolu hiç sevmedim ya. Maç geçmişti bakın hiç yok. E futbol diyezi. Etkinlik P V P. Ben bota karşı oynamışım. Ha, bot değil ama. Bildirim alalım bunlardan. Şimdi ne yapıyoruz? Garnacho. Güle güle. Alejandro Garnacho. Görüşürüz be.
O pozisyon hiç iyi değildi. Hani Garnacho'yu gram sevmem. Şimdi yapacağımız şey Neymar'ı transfer etmek. Bak şaka yaptım tabii ki de. Var mı değişik değişik futbolcular? Bizim kim lazım? Sol bek. Ben Beşiktaş'tan bir tane oyuncu alacağım. Bunlar nasıl düşük? Sanırım videomuz bu kadardı. Ne? Aa, kötü şeyler oluyor şu an. Garnacho gitti. Garnacho gitmeseydin keşke. Garnacho özür. Garnacho. Geri gel. Garnacho geri gel lütfen. Şiştik sıvadık. Hadi görevlere bakalım. Bundan sonra FIFA atacağım. FIFA gelecek. Evet arkadaşlar. Ya of hayır ya. Son bir maç daha mı alsam? Tamam, videomuz bu kadar da görüşürüz. Bay bay.